Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte sesli solo ranked giriyorum arkadaşlar. Videomuza başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Uzatmadan ranked videomuza geçelim.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere ranked maçımız başladı, Legacy geldi. Umarım güzel bir maç olur herkes için. Şöyle bir hemen karşı takıma bakalım. Master 4, Master 3, Master 3, Master 1 ve Master 3, Spatch, Master 4, Master 3 ve Master 2 var bizde. Şöyle hemen zırhımızı çekerek başlayalım arkadaşlar. Chat'i kapattım. İlerleyen zamanda belki açabilirim. Genelde chat kapalı oynamayı tercih ediyorum. Takımı takip ederek oynamak daha rahat oluyor benim için. Hem küfür görmüyorum. Bakalım ya. Bu arada arkadaşlar halen videoya başlamadan like atmadıysanız atarsanız çok mutlu edersiniz. Destek olmuş olursunuz bayağı bir. Bu arada buradan rushlayacak herhalde o adam. Yok buradan. Neyse bayağı vurduk. Geri dönmek bizim için faydalı olabilir diyecektim. Tam vurdu beni. Şöyle zırhımızı çekelim arkadaşlar. Ve Deagle alalım. Bronze'ya Eco takalım. Aslında Eco değil ama zırhlı Eco. Yani bakalım mı? Bu round'u alabilirsek Eco round'da bayağı bir iyi olacak bizim için. Umarım kapı taramazlar. Umarım. Taramadılar. Güzel oldu. Şöyle Deagle'la bir bekleyelim. Bakalım ya şöyle uzaktan. Abi ben mermi değiştirirken geliyor timing ya. Tamamıyla. Ben de niye mermi değiştiriyorsam çok iyi. Acaba çıkacak birisi var mı? Şöyle bir çıksa one tap atabilsem var ya. O kadar iyi hissedeceğim ki.
Yok, yukarıda o ya. Tamam. Neyse, problem yok diyecektim. Adam nasıl vuruyor böyle? Anlamadığım bir şekilde adam 3 mermiyle beni öldürdü ya. Çok mantıksızdı bence yani. Adamın şeyine bakmak istiyorum da bir hesabına. Yaklaşık 200 ranked girmiş. Şöyle bakalım. Tamam ya, problem yok adamla. Mantıksız, sanırım pinginden dolayı öyle vurdu. Umarım öyledir. Çünkü çok fazla hileci geliyor arkadaşlar ve yani bilemeyeceğim artık yani. Ben de böyle bakayım buraya. Yok. Ses geliyor. Bizim adam sanırım o. Burada bir kişi var. Tamam, o öldü. Çok iyi oldu. Onun ölmesi diyecektim. Adam bayağı bir vurdu ya gelmesine rağmen. Abi bu ne ya? Her tarafta adam var ve kimse bakmıyor. Abi şaka gibi yani. Bizim adamlar beni baitliyor ya. Adam dibinde yani bana sıkıyor. Yani çok mantıksız oynuyorlar ya. Yani bait'e oyun gittiler bildiğiniz. Ya heykeldeyim. Çıkmasam zaten adamlar onları vuracak. Beni vurdurtturuyorlar. Yani böyle bir oyun anlayışı görmedim ben ya. Sen bir öl. O sağda. Şöyle bir prefire deniyorum da yok. Yiyen yok yani.
Birisi burada gözüktü. Tamam, çok iyi. Onu almaları bayağı iyi oldu. Tamam. Sonunda ya oynamaya başladılar. Yani diğer türlü çok saçma oynuyorlardı daha yeni. Bakalım arkadaşlar, umarım yenebiliriz. Çünkü solo maçlarında bildiğiniz gibi maçı satma olayları falan filan var. Yani hiç tahammül edilemez bir durum. Umarım öyle bir şey denemezler diye tahmin ediyorum. Olgunlaşmışlardır umarım. Tam yukarıda gözükmüyor. Dark'ta da gözükmüyor. Ama buradaymış. Şöyle bir SG'mizi çekelim. Bu arada arkadaşlar şuradan bir kontrol, nereden bir şunun yerini buraya almak istiyorum da. Bakalım daha iyi oluyor. Buraya koymak. Of, gerçekten çok can sıkıcı ya. Umarım AWP yoktur. Umarım AWP yoktur dedim ve AWP mi aldın gerçekten mi ya? Arkadaşlar karşı takımı yeneceğiz ama yani şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz üzere 2'ye 5 gidiyorum ve o kadar talihsiz ve o kadar bait'e öldüm ki ilk başlarda ve yani vuramadığım için. Yani artık tryhard oynamaya çalışacağım. Gerçekten bizim takım çok mantıksız hareketler ediyor. Bizim adamın elinde AWP'si var. B'ye pikleyip adamı vurmak yerine ise gidiyor mid'den adam vurmaya çalışıyor. Çok mantıksız ya. Yani adam dibimize giriyor. Ben vurmasam vuracak kişileri yok yani. Abi bu nasıl olabiliyor? Adam beni arkamdan vuruyor, arkamdan. Neyse şöyle bir zırhımızı alalım arkadaşlar. Bizim adam yine iyi oynadı. Yani 4v1 attı ama 3'ünü vurabildi sanırsam. Bakalım ya, gerçekten yani çok inanılmaz yani. Adam arkada midde ve beni vuruyor ya. Şaka gibi bir olay yani.
Abi bu adam nasıl böyle çıkıp duruyor ya? Gerçekten arkadaşlar bir daha A-Long falan gitmeyeceğim. Yani adam öyle bir geliyor ki inanılmaz ya. Şu an 3'e 7 gidiyorum ve yani inanılmaz. Yani bunlara bu kadar ölmem gerçekten hayret verici. Abi şu bombayı da bana atmasanız çok güzel olur. Ben de artık A-Long gitmiyorum. Onlar gibi ben de baitleyeceğim artık. Umarım A-Long gelir ve hepsini vurur bizimkilerin yani. Şuradan bir dönelim de.
Breach wins.
Tamamdır abi. Bunun silahını alabilirsem tamam. Çok iyi oldu. Gerçekten A-Long gitmek çok saçmalık ya. Gitmeyeceğim abi. Çünkü bizimkiler beni baitliyor. Yani bu sola girdiğimiz zaman insanların böyle yapması gerçekten çok saçma. Yani oyun bilgisi olmayıp bizim adamı korumaya çalışıyorum. Yok. Gözüken kimse yok. Birisi glass gözüküyor. Abi o bombayı umarım ölür.
Bomb has been planted.
Buradaydı.
Breach wins.
Tamam. Şöyle alalım silahını da. Yine mid'den mi gitsem diye düşünüyorum da. Mid'den gidilebilir ya. Şu SC'de alayım hatta. AUG'dan daha iyi. Umarım yine AWP almamıştır. B'den açılmaya çalışacağım ama bu sefer farklı bir taktikte. Şöyle yapacağım. Abi kendimi de kör ettim. Tamam. Tamam, bunu aldık. Sen de gel. <laughs> Şaka gibi ya. Burada yok.
Tamam, oradan artık onlar piklemeye çalışacak. En azından öyle düşünüyorum. Umarım yanılmam. Abi ya çok güzeldi aslında var ya, onu da alabilirdim ya. Kafasına eğmeseydi, dodge'ladı. Bakalım birkaç olmuşuz. 8'e 8. Nice. Güzel. Sonunda ya artık gerçekten yani böyle baitlenmediği zaman daha iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Ben o adamı yine aynı şekilde öyle flash atacağım ama bizimki umarım yine ölmez. Ama bizimkinin arkasına pompalı kovalıyor. <laughs> Şaka gibi. Abi. Bu ne abi? Eğilmeme rağmen nasıl vurdun? Çok mantıksız ya. Herhalde animasyon gözükmedi ya. Bakalım şu bizim takımla bir A gitmeye çalışacağım. Belki de B'ye rushlayacaklardır ama eğer bizimki Glass'tan bakarsa çok iyi olacak bizim için. Şöyle top gidelim ya. Tamam, bizimki ondan girmesi güzel oldu. B'ye geliyorlar büyük ihtimalle. Ya da full müze. Dediğim gibi. Abi tamam, sen yedin bayağı bir. Ölmen gerekiyor. Tamam. Bizimki öldü ama sıkıntı değil. Ne yapalım? Ben de aynı onlar gibi bir Süper 90'ı çekeyim şimdi. Süper 90 çekmek neymiş bir göstermeye çalışayım onlara. Çok basit bir taktik uygulayacağım ya onlara. Flashlayacağım. Bekleyeceğim. Onlar zaten kendi kendine açılmaya çalışacaklar. Yani daha doğrusu açılmak zorundalar. Açılacak. O da açılacak. Gelmek zorundasın sen de.
Sen de gel. Başka var mı sizden? Böyle pusan. Yok, göremedim.
Coalition wins.
Yani. Oyun böyle oynanması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunlar iyi izleyin. Mid'den flashlayacaklar. Mid'den rushlamaya çalışacaklar ama ben onların aklını çeleceğim. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi göstereyim mi? Tam benim dediğim gibi olacak bakın arkadaşlarım. Bir de flash gelecek, taramaya başlayacaklar. Gelmedi hala. Şöyle yakına bir pusalım. Gördüm, adamı gördüm. B mi A mı onu çözemedim ama. Abi vurma. Sen bir gel. O da burada. Ve sağda bir yerde. Tamam.
Coalition wins.
Bu kadar ya. Abi gerçekten yani zorlamalarına bile gerek kalmıyor böyle olunca. Benden taktik arkadaşlar. Legacy'de eğer CT olursanız mid'i kesinlikle smokelayın arkadaşlar. Yani mid'i smokelamazsanız adamlar yani direktmen rush'a oynamaya çalışır. Ya benim şu an yaptığım yanlış aslında. Bizim adamı kör ettim ama en azından onlar için faydası olmayacak bir şey olacak. Bakalım bir. Bir saniye. Tamam, bu gitti. Bir kişi daha var. Tamam. Bu da gitti.
Coalition wins.
Tamam, çok iyi. Bravo takım ya. Böyle oynanması gerekiyor. Şöyle skorumuza da bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani kendinize moral ne kadar fazla verirseniz dediğim gibi yani maça o kadar odaklanırsınız ve böyle sonuçlar elde etmeniz mümkün olabiliyor yani.
Ben bir de birkaç gündür zaten oyuna giremiyorum arkadaşlar. O yüzden bakalım be. Umarım iyi oynayabilirim. Bu sefer rushlayacak o. Yanına bırakmaz onu. Yok, tamam. O midden bakacak mı diye bakıyorum. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Umarım gider. Genelde bu kapı arkasında oluyorlar da arkadaşlar. Ya QS değmedi. Sağdan soldan bir yerden çıkacak ya o. 3 kişiler bir de ya. Umarım base pusmuyorlardır. Şöyle bir hard bekleyelim de. Sen böyle. Sen de böyle. Çok iyi ya, çok iyi. Gerçekten bravo. Umarım arkadaşlar sizleri eğlendirebilmişimdir. Yani eğlendiremesem bile umarım güzel taktikler verebilmişimdir sizlere. Eğer yanlış bir cümle kurduysam veya kelime konuştuysam kusuruma bakmayın arkadaşlar. Umarım sizlerle birlikte 4000 abone olabiliriz. Abone olmayı unutmayın abone olmayan arkadaşlarımız varsa. Bu arada arkadaşlar bu video için 350 like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.